Gel. Çiçeklerimizi açmış, papatyalarımızı açmış. Gel buraya bak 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 neler açmış burada. Neler açmış burada, neler papatyalarımız açmış. Tarlamız açmış. Açmış mı kızım bütün çiçekler? Heh? Açmış mı annesinin tatlısı? Gel. Koş öteki tarafa. Bak burada burada burada. Ponçik. Hmm, burada bir çalışma olmuş. Ne Ponçik? Hayır. Hayır kızım. Ne yapmışlar burada ya? Bir şey montaj etmeye çalışmışlar ama. Allah Allah. İlginç. Ponçik. Al bakalım. Koş yakala. Getir bakalım kızım. Getir annesinin tatlısı. Getir benim minnam. Getirdin mi? Bırak. Dur bekliyorsun. Bekliyorsun Ponçik nay. Bekliyorsun otur. Hayır kızım Ponçik. Ponçik nay. Getirdin. Tamamdır bekliyorsun. Ne Ponçik? Hayır oturuyorsun kızım. Ponçik. Kızacağım. Hayır otur. Koş. Allah'tan küçük bu ya. Büyük olsa ne olurmuş ya. O büyük olsa ne olurmuş. Heh? Getir. Ver anneye. Ver bakayım kızım. Ver kızım. Dur, oturuyorsun. Tamam bekliyorsun Ponçik. Ponçik bekliyorsun. Bekliyorsun kızım. Bekle. Ay, eşek sıpası üstüme çıktı. Valla on gündür ilk defa hava bugün güzelleşti. Nisan ayında karı da gördük burada. Bayağı soğuktu yani. Gel şu öteki tarafa gidelim Ponçik. Koş. Bak ben koştum, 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 koştum.
Dur dur bekle. Bekle. İşin tatlısı. Tatlı fıstık bu. Ay ye ye kızım, iyice ye.